Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçisi arkadaşlar, videolar üretmenin yanında ara ara da kadrolu kamu iş ilanlarını da sizlere videolaştırmaya devam ediyoruz. Şu an Türkiye İş Kurumu Genel Müdürü tarafından bir ilan yayınlandı arkadaşlar. Ve Cumhurbaşkanlığı kararı ile kurumumuza ihdas edilen Merkez Teşkilatı'na 10 adet destek personeli, yani temizlik görevlisi arkadaşlar. Taşra Teşkilatı'na 111 adet koruma ve güvenlik görevlisi ve 79 adet de destek personeli yine temizlik görevlisi olmak üzere toplam 200 adet kamu işçisi alımı yapılacak arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi kapsamında sözleşmeli personel çalışmasına ilişkin esaslar 2. maddesinin B fıkrası uyarınca istihdam edilmek üzere 2020 KPSS B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın, bakın altını çiziyorum arkadaşlar. Yazılı da yok, sözlü sınav da yok. Direkt şansınıza kalmış puan üstünlüğüne göre alım yapılacak. Başvurular 25 Mayıs 2022 itibariyle başlıyor. Bugün başladı yani ve 3 Haziran 2022 tarihleri arasında E-Devlet üzerinden Türkiye İş Kurumu Kariyer Kapısı, Kamu İşi Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı yazıp aratıp da girebilirsiniz. Ya da arkadaşlar ekranda bakın şu adrese büyütüyorum bakın https://isealimkariyerkapisi.cibiko.gov.tr arkadaşlar. Bu adresten de başvuru yapabilirsiniz. Gel gelelim kadrolar arkadaşlar. Şöyle büyütelim, siz de görün arkadaşlar. Adana'ya destek personeli hizmetli 2, koruma güvenlik görevlisi 1 kadın 4 erkek toplam 7 kişi alım var. Afyonkarahisar'a koruma güvenlik görevlisi kadın 1, erkek 2 toplam 3. Ağrı'ya hizmetli 1, erkek güvenlik görevlisi 2 toplamda 3. Ankara'ya hizmetli 4, Ankara Polatlı Hizmet Merkezi'ne hizmetli 1 toplam 5 kişi alınıyor. Antalya'ya hizmetli 2, koruma görevlisi erkek 2 toplam 4. Ardahan'a kadın güvenlik görevlisi 1. Artvin'e hizmetli 1. Balıkesir'e hizmetli 2, koruma güvenlik görevlisi erkek 2. Liste böyle gidiyor arkadaşlar. Ben şöyle hepsini teker teker okumayayım da videoyu uzatmayalım boş yere. Ama <clears throat> pardon arkadaşlar. Ama videonun altına kamu iş ilanları linklerini ekledim. Farklı farklı kurumlarda da kamu işe alımlar devam ediyor. Bilginiz olsun, sadece bu ilan yok. Videonun altındaki linkler, eğer kamuda iş arıyorsanız bana göre tam altın değerindedir. Videonun altındaki linkleri kullanın arkadaşlar. Videonun altına hepsinin linklerini ekledik. Bilginiz olsun. Bakın böyle il il gidiyor arkadaşlar. Kendi ilinizde hangi ildeyseniz başvuru yapabilirsiniz. Az önce de bahsettim. Oraya yine döneceğim. O adresten. Örneğin İstanbul'a 8 hizmetli, 5 güvenlik görevlisi ve 2 kişi de aşçı alım var arkadaşlar. Örneğin İstanbul büyük bir şehir olduğu için ona örnek verdim.
İzmir'e yine hizmetli 2, aşçı 2, toplam 4 kişi alım var. Liste devam ediyor. Şöyle büyütelim. Kahramanmaraş, Kastamonu böyle gidiyor arkadaşlar. Hangi ildeyseniz başvuru yapabilirsiniz. KPSS puan üstünlüğüne göre alımdır bu. Yani KPSS puanınız yüksekse başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. En az orta öğretim mezunu olanlar başvuru yapabilir. Hizmetli 66, aşçı 13, 25 kadın güvenlik görevlisi, 86 erkek güvenlik görevlisi. Toplam 190 kişi alım yapılıyor arkadaşlar. Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü'ne tamamen KPSS puan üstünlüğüne göre 2020 KPSS puan üstünlüğüne göre arkadaşlar. Yazılı ve sözlü sınav yok. Tekrar söylüyorum. 3 Haziran'a kadar başvuru yapabilirsiniz. Türkiye İş Kurumu Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmetinden veya Kariyer Kapısı https://işalım kariyer kapısı cibiko.gov.tr internet adresinden başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla kamu iş ilanı videonun altında link olarak sizleri bekliyor. Videonun başında da belirttim. Ben bu ilana başvuramam, beni kapsamıyor diyorsanız ya da daha fazla kamu iş ilanı ben istiyorum diyorsanız videonun altındaki linklere tıklayın. 7/24 kamu iş ilanları sizleri bekliyordu arkadaşlar.